Herkese merhaba. Yaşar EMT YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yandal programı öğrencilerimiz Egemen Sertpoyraz ve Selin Kader ile birlikte Yandal programı hakkında bir röportaj gerçekleştirdik. Dilerseniz başlayalım.
Merhabalar herkese, ben Selin Kader, Yaşar Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda psikoloji bölümüyle yandal yapıyorum.
Merhaba, ben Egemen Sertpoyraz. Yaşar Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. İşletmeden yandal yapıyorum. Yandal programı okulumuzun bize sağladığı bir sertifika programıdır.
60 AKTS ders alma sınırını tamamladıktan sonra sertifika almaya hak kazanabiliyorsunuz.
Endüstri mühendisliği için gastronomi dışında her bölümle yandal yapabiliyoruz.
Ana dalımızı desteklemek için ve eğer hangi departmanda çalışmak istediğimizi belirledikten sonra ana dalımıza destek olarak yandal programını tamamlayabiliyoruz.
Evet, devam edebilirsin.
Aynı zamanda bir dönem içinde 12 AKTS ders alma sınırımız var. Mesela ben kendi açımdan söylemem gerekirse eğer psikoloji bölümünde çoğu ders 8 AKTS olduğu için bir dönemde bir ders gibi alabiliyorum.
Bu işletme için de şöyle Selin'cim. 8 ve 6 AKTS genel olarak ya 2 ya da 1 ders alabiliyorum ben de genel olarak. Yandal programı okulumuzun bize sağladığı anadal programı dışında bir sertifika programıdır.
Ben de biraz koşullarından bahsedeyim. Yandal programına başvurabilmek için ortalamanızın 2,5 ve üstü olması gerekiyor. Aynı zamanda ana dalınızdan hiç alttan dersinizin kalmaması gerekiyor. Programa da 3. dönem ve 6. dönem arasında başvurabiliyorsunuz.
Endüstri mühendisliği için gastronomi bölümü dışında her bölümle yandal yapabiliyoruz.
Ben kendi açımdan konuşmam gerekirse eğer, psikolojiden her derse 8 AKTS olarak genelde oluyor. Bir dönemde de 12 AKTS ders alabiliyoruz. Bu yüzden bir dönemde bir ders alabiliyorum.
İşletme için de şunu söyleyebilirim. 6 ve 8 AKTS'lik şekilde derslerimiz. Ben de genelde 2 almaya çalışıyorum. Bazen de bir ders alıyorum diyebilirim.
Tabii ki. Öncelikle benim hep psikoloji alanına bir ilgim vardı. Hep olan süreçleri, insan ilişkilerini, insan ilişkilerdeki yeteneğimi de geliştirmek istiyordum açıkçası. Sonrasında 2. sınıftan 3. sınıfa geçtiğim yazda hem ortalamam 2,5'un üstüne çıkmıştı, hem de psikoloji bölümünden yandal yapabileceğimi görmüştüm yönetmeliklerden, okulun sitesinden. Sonrasında dersleri inceleme fırsatım oldu ve derslerin ilgimi çektiğini ve kendi bakış açımı da endüstriyle mixlediğimde iyi bir bakış açısı kazanabileceğimi gördüm. Bu şekilde de psikoloji bölümünden yandal yapmaya başladım ve beni heveslendiren, mutlu eden bir süreç oldu açıkçası.
Kendim için konuşmak gerekirse ben liseden beri işletme okumak istiyordum. Fakat lisede daha sayısal alana yönelince endüstri mühendisliğini tercih ettim. Zaten bayağı ortak ve benzer derslerimiz var. Ondan sonra Selin gibi aynı şekilde ben de 3. sınıfın 1. döneminde aynı şekilde 2,5 ortalamaya geçtiğimde böyle bir şansım varken bunu değerlendirmek istedim. Danışmanımla konuştum. Üst dönemden işletme yandal yapan arkadaşlarımla konuştum.
Ve böyle de benim de sürecim başladı diyebilirim. Süreç şöyle işliyor diyebilirim. Öncelikle okulun öğrenci ilişkilerinde bulunan başvuru formunu indirdim. Orada bizden 3 tane tercih yapmamızı istiyor. Şahsen birinci sıraya ben işletme yazmıştım. İkincide Uluslararası Ticaret Finansman bölümü vardı. Şu detaylar var önemli diyebilirim. Her bölüm için belli kontenjanlar oluyor. Bunu sizin not ortalama sıralamanıza göre ve başka koşullara göre sıralıyorlar. Ve siz bu başvuru formunu gönderiyorsunuz. Ondan sonra bu sonuçlar açıklandığı zaman size akademik danışmanınız ulaşıyor. Size müfredatı gösteriyor. Hangi dersleri alabileceğinizi gösteriyor. Ona göre anadal programının yanında böyle bir süreç başlıyor diyebilirim.
Aynı süreç benim için de geçerli oldu aslında yandal programıma başvurduğumda. Aynı şekilde ben de formu doldurdum. Daha sonra kontenjana göre kabul aldığımı gördüm. Benim tek tercihim vardı, o da psikolojiydi. Daha sonrasında endüstride olduğu gibi psikolojide de danışmanım oldu. Yeni danışman atandı. Danışmanımla beraber dersleri inceledim. Ana dalıma göre derslerin uygunluğunu ayarladım ve böylece ilk dersimi seçmiş oldum. Öncelikle 3. sınıfın 1. döneminde başlamıştım ben yan dalıma. İlk aldığım ders yaşam boyu gelişimdi. Bir insanın doğumundan itibaren ölümüne kadar olan bütün sürecini, bütün evrelerini inceleyip o insanın aslında biraz daha analizini yapmak üzerine olan bir dersti. Sonrasında 3'ün 2. döneminde maalesef ders alamadım. Çünkü eğer ana dalınızla yan dalınızın çakışırsa ana dalınız önceliğiniz oluyor ve yan dalınızdan ders alamıyorsunuz. Ama eğer iki dönem üst üste yan daldan ders alamazsanız maalesef yan dalınız geçersiz hale geliyor ve devam edemiyorsunuz. Daha sonrasında bu dönemde kişilik psikolojisi isimli bir ders aldım. Bu derste kişiliğin belirlenmesine dair teorileri içeriyor. Kişilik nasıl belirlenir, kişilik özellikleri nedir ve nasıl ortaya çıkar? Bunları analiz ediyor aslında. Bu şekilde.
Ne kattı sana bu kişilik analizi?
Aslında şöyle, günlük hayatımızda da insan ilişkilerimiz çok önemli. Yani nerede istersek mühendis olarak çalışalım, istersek biyoloji alanında çalışalım. Sonuçta insan psikolojisinden ve insan kişiliğinden anlamamız gerekiyor. Bu şekilde de daha iyi analiz yapıp aslında biraz daha iletişim yeteneğimi yükseltmemi sağladı diyebilirim.
Ben de bir ara kaçak olarak o derse gireyim bari.
Gel gel, <laughs> alalım seni de.
<laughs> Ben de işletmeye şöyle başladım. Üçüncü sınıfın birinci döneminde başladım Selin gibi. Öncelikle bir pazarlama dersi aldım. Zaten kendi işletme bölümümüzde bu tarz dersler olduğu için çok yabancılık çektim diyemem. Benim için keyifli bir dersti. Zaten sektörde apayrı bir departman olarak satış ve pazarlama departmanı var. Sizin de bildiğiniz üzere. Bana çok şey kattı. Özellikle yazın yaptığım stajda bilgi birikimli gittiğimi fark ettim. Diğer dönemlerde de bir süreç yönetimi ve analiz dersi aldım. Yine endüstri mühendisliğiyle benziyordu.
Bunlar da benim için güzel dersler oldu diyebilirim.
Şimdi biraz da yandal programımızın iptal olma koşullarından bahsedeyim. Eğer anadal ortalamamız 2.30'un altına düşerse yandal programımız iptal oluyor. Ve yandal programımızı sonunda aldığımız sertifikayı alabilmemiz için ana dalımızın da tamamlamamız gerekiyor. İlk koşullarından biri de bu aynı zamanda. Yandal programı ücretsiz olduğu için ana dalımız bittikten sonra maksimum 2 dönem şeklinde uzatabiliyoruz. Hatta benim de bir dönemde 12 AKTS almam ve derslerimin bir tanesi 8 AKTS olması sebebiyle yandal programım bir yıl uzayacak. Bu şekilde oluyor ve aynı zamanda eğer 2 dönem yan dalımızdan ders alamazsak da yan dalımız iptal duruma düşüyor.
Şiddetle tavsiye ediyorum. Niye diye sorarsanız hemen cevaplayayım. Şahsen ben endüstri mühendisliğinin getirileri ve departmanları olarak satış, pazarlama ve yönetim kısmına yönelmek istemiştim. Biraz da bu yüzden işletmeyi seçtim. Bana getirileri olarak zaten endüstri derslerine ek çok fazla endüstride görmediğimiz hani muhasebe kısmı olsun, ne bileyim daha iletişim kısımlarında bana çok fazla artısı oldu. Yazın yaptığım stajda iş yerinde şahsen yine farklı departmanlar görürken bir bilgi birikimiyle gittim. Bu benim için bir artıydı. Mülakatlarda, iş görüşmelerinde insan kaynakları baktığında bir wow oluyor. Yani güzel bir artı oluyor. Hatta niye yaptığımızı sorduğunda bunları onlara açıklayınca herkesten bir adım öne geçtiğimi bile hissediyor diye hissediyorum yani. Böyle özetleyebilirim.
Ben kendi açımdan bakarsam eğer, endüstri mühendisliği zaten sorunlara çözüm odaklı yaklaşan ve geniş bakış açısı sunan bir prensip. Psikoloji de bu bakış açısını benim kendi bakış açımı biraz daha geliştirmeme ve farklı bakmama sebep oldu. Ben de yazın stajımda aslında insan ilişkilerime daha farklı bir açıyla baktığımı ve iletişim yeteneğimi biraz daha yükselttiğimi görebildim. İş görüşmelerinde ve mülakatlarda da insan kaynaklarının hem ilgisini çekiyor hem de aslında siz hangi departmanda çalışmak istediğinizi belirliyor biraz daha yandal programı. Çünkü mesela çap yapınca iki bölüm mezunu oluyorsunuz ama yan dalınızı ana dalınızda hangi bölüme yönelmek istiyorsanız eğer ona uygun şekilde gerçekleştirirseniz hem daha odaklı görünüyorsunuz aslında, görev odaklı görünüyorsunuz iş görüşmelerinizde, mülakatlarınızda. Hem de oldukça dikkat çekiyorsunuz. Psikoloji de benim açımdan hem ilgi alanım olduğu için hem de aslında biraz daha bakış açımı değiştirebildiğim için ben tavsiye ediyorum kendi açımdan.
Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Egemen'e ve Selin'e destekleri ve katılımları için teşekkür ederiz. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.